Merhaba arkadaşlar. Ben D M C Bilgi Teknolojilerinden Database Administrator Saniye Kılıç. Bugün sizlerle S Q L Server'da backup ve restore işlemlerini gerçekleştireceğiz. Ee, serverımıza geldiğimiz zaman daha önce hazırlamış olduğumuz veri tabanlarımız mevcut. Ben hmm, üniversite etkinliğini seçelim. Task Backup diyoruz. Karşımızda e, açılan bu pencerede Source ve Destination şeklinde iki önemli kısım var. Source kısmı e, bize veri tabanımızı ve backup tipini belirten alan. Veri tabanımızın adını üniversite etkinlik olarak, işte buradan değiştirebilirsiniz ama üniversite etkinlik olarak seçmiştik. E, backup tipi de full olarak. E, backup tipi üç çeşit. Bunun nedenlerini, e, özelliklerini açıklayalım. Full backup, e, veri tabanının bütünüyle kopyalanması ve tek bir yedeğe alınmasını sağlayandır. E, tek bir yedek dosyalama yapmasını sağlıyor. Yani genellikle yaygın olan sistem ve e, diğerlerini kullanmadan önce de kullanılması muhakkak geçerli olan sistemdir. E, Differential Backup öncesinde full backup alınmasını gerektiriyor. Bahsettiğimiz gibi full backup alındıktan sonra Differential Backup alınıyor. E, son ve full backup alındıktan sonraki yedekleri almak için kullanılıyor. Yani son e, full backup alındıktan sonraki yedekleri kullanmak istediğimizde Differential Backup kullanıyoruz. E, Transition Log Backup, şey, Log Backup'ta öncesinde full backup yine alınmış olması gerekiyor. Son Transition Log yedeğinin alınmasından sonraki e, tüm işlemlerin yedeğini alıyor. Bu özellik aslında bize e, şöyle ki hatalı veri giriş çıkışlarına yönelik geri dönebilme imkanı sağladı, sağladığı için e, hatalı işlemler olduğu zamanlarda daha çok tercih ediliyor. Ama genel itibariyle full backup hepsinde alınması gerekiyor. E, bize backup'ın nereye kaydedeceğini belirlediği yerdir burası. Veri tabanı sunucusunda yedekler hani asla veri tabanı sunucusuna alınmıyor. Yani bunun yerine veri tabanı sunucusunun bulunduğu bir ağda hani bir yedekleme sunucusuna yedekleme yapılıyor. Buna bağlı olarak otomatik backup'larda destination U R L olarak alınıyor. Ancak e, biz burada kendi diskimize kaydedeceğiz. Hani kendi diskimize yedekleme yapacağız. Zaten ben buraya U R L dediğim zaman burada işlem yapmam gerekiyor. Add vesaire. Ama ben disk dediğim zaman kendi diskimi otomatik olarak dosyasına getiriyor. Add dediğim zaman nereye kaydedeceğini e, yani kendi diskimizde yapacağımız için bunları seçtik ama bu kutucukta e, işte dosyamızın nereye kaydedeceği, nereye yedekleme yapacağını, failini e, seçebiliyoruz. Hatta file kısmında isim vererek şu file name kısmındaki e, dosyamıza isim vererek farklı kaydedebiliyoruz. Ben farklı kaydetmeyi kullanmıyorum ama e, örneğin diskiniz çok yoğun, çok kalabalık, çok fazla dosyanız vesaire varsa işte e, bulamayacağınızı düşündüğünüz yerler varsa diyorsunuz ki file name'de bir isim veriyorsunuz. Diskte aramanız kolaylaşıyor vesaire. Ben bunu kullanmıyorum. Zaten bunu getirdi direkt otomatik. Ee, şimdi şöyle ki file kısmında isim vererek dosyamızı farklı kaydedebiliyoruz. Diğer türlü de şöyle bir durum var. Ee, üniversite etkinlik bak şeklinde olursa tekrar e, bir backup almak istediğimizde üzerine yazma olayı oluyor.
İkinci penceremizde Media Option kısmında Overwrite Media'da işte üzerine yazdır. Tekrar aynı dosya, aynı veri tabanından bir yedek alırsan üzerine yazdır ya da <clears throat> e, yeni bir veri tabanı oluştur şeklinde e, kısmımız alın, kısmımız yer alıyor. Biz burada Overwrite Media kısmını ayarla, e, ayarlamayı seçiyoruz. Yani eğer tekrar aynı veri tabanından olursa üzerine yazdırmayı tercih ediyoruz. Burada bir de rehabilite e, kısmına değinebiliriz. Burada da işte e, backup işlemi bittiğinde oluşturulan medyayı kontrol et veya e, hatalar oluştuğunda devam et seçenekleri yer alıyor. Şu anda biz bunları kullanmayacağız. Üçüncü e, penceremiz Backup Option kısmı. Oluşturduğumuz backup'ın adı ve açıklama kısmı backup set içerisinde yer alıyor. Biz ad vermiştik, açıklama kısmına yer vermemiştik. E, Expire kısmında da e, işte hangi gün ne, ne kadar süreyle sona erebileceğini vesaire zaman belirtebiliyoruz. İşte şu kadar gün veya şu tarihe kadar gibi düzenleyebiliyoruz. E, Configuration kısmında şu şekilde yine üç alan oluşuyor. <clears throat> Compression Backup sıkıştır diyoruz. Bu sunucularda önemli bir özelliktir. Compression işlemi varsa varsayılan ayarda sıkıştırıyoruz. Sıkıştırma da diyebiliriz. Biz varsayılan ayar olarak kullanıyoruz bunu. İsterseniz sıkıştırma yapabiliyorsunuz ya da sıkıştırma yapmayı da tercih edebiliyorsunuz. E, encryption kısmında bize bazı durumlarda geçerlidir. Zaten altında açıklamada da yer veriyor. Yani e, Media Option kısmında Backup up to e, any media seçildiğine geçerlidir. Yani demek istiyor ki oluştur backup dosyasında şifreleme özelliği yapabiliyorsunuz. Ama bunun için Media Option penceresinden yeni backup oluşturma seçeneğini seçmeniz gerekiyor diyor. E, bu ayarı yaptığımızda Backup Option'da istediğimiz ayar açılabiliyor. Yani biz bunları şu anda kullanmayacağımız için varsayılan üzerinden devam edeceğiz. E, ok diyorum. Diyor ki S Q L Server e, şu anda başarılı bir şekilde gerçekleşti. Yani başarılı bir şekilde alındı. Nereye yüklenmiş? Diskimizi kontrol edelim. Üniversite etkinlikleri şeklinde. Resimde yüklemeden önce de bir gidip dosyamızdan bakalım. Hangi konumda neredeymiş şeklinde. E, ben yerini biliyorum. O yüzden direkt gideceğim. Ama siz hani farklı isimle kaydettiyseniz diskinizi arama yaparak da bulabilirsiniz. Üniversite etkinlik şeklinde gelmiş. Şimdi e, Restore Database diyoruz. Karşımıza <clears throat> gelen bu pencerede Source kısmında Device'ı seçiyoruz. Çünkü bizim backup'ımızın olduğu konumdan getirmek için backup kısmında zaten otomatik olarak geliyor. Bunu seçiyoruz. Ok diyoruz.
Oluşturduğumuz backup e, varsayılan olarak karşımıza çıktı ve bunu buraya getirdik. Backup set restore kısmında, yani bu alanda e, bize yaptığımız detayları, işte yaptıysak eğer açıklamayı, sonra encryption'dan bahsetmiştik, encryption'dan, e, şifrelemeden yani yaptıysak eğer onu, o gibi bütün detayları burada yer veriyor. Daha sonra e, başka da burada açıklayabileceğimiz bir şey yok. Files kısmına geçelim. İkinci pencere file kısmında hangi işlemde veri tabanında yer alacağı bu alanda kayıtlı oluyor. Bir veri tabanı, diğeri de log dosyası olarak iki kısımda yer alıyor. Şimdi burada bir parantez açacak olursak bir veri tabanında herkes işte insert, delete, update gibi, işte create, alter, drop gibi terimleri kullanmıştır, işlemleri yapmıştır. Ee, biz yapılan tüm bu işlemlerde kullanılan tüm terimlerde log file dosyasında konumlandırma gerçekleşiyor. Yani log file dosyası içerisine yazdırılıyor. Bir veri tabanı tanımladığımızda iki tane dosya oluşuyor. Bunlar data ve log file dosyaları olarak e, ayrışıyor. Log file loglama işlemlerinin, yani biraz önce bahsettiğimiz işlemlerin takip edildiği alan olarak karşımıza çıkıyor. Burada da iki şekilde oluşmuş. Biz de e, burada yapabileceğimiz ilk e, local file name kısmında isim değişikliği yapamayız. İlk üç kısımda isim değişikliği yapamıyoruz. Restore as'ta e, değişiklik olabiliyor sadece. Burada dosyanızın adını değiştirip farklı bir isim verebiliyorsunuz. E, tabi vermek isterseniz. Bu tamamıyla size bağlı oluyor. Sonra buradan dosyanızın konumunu değiştirebiliyorsunuz. Ben değiştirmeyi tercih etmiyorum ama dosyam farklı bir konumda kaydolsun dediğini diye düşünüyorsanız o şekilde değişiklik, yap, değişiklik yapabilirsiniz. E, Options penceresine geçelim. Options penceresinde üzerine yazdırma yapabiliyoruz. Biz e, bu ayarlara dokunmadan devam edeceğiz ama Restore Option'da üzerine yazdırma yapabilirsiniz yine. E, şu tail log backup, buna kısaca bir değinelim. Şimdi bu log backup ile tail log backup arasındaki farkı size söyleyeyim. Log backup manuel olarak aldığımız işlem. Tail backup otomatik olarak. Hani e, backup tipinden daha önce bahsetmiştik videonun başında. Ee, örnek üzerinden gidecek olursak bir kez bir kez full backup aldık diyelim. Aldığımız backup yirmişer dakika veya onar dakikada çalışıyor olsun. Hani bu arada oluşan bir hata sonucu on dakika öncesi backup'a dönebilme şansımız vardı. Bunu tail log backup ile e, tail ya da log backup ile otomatik olarak seçebiliyoruz. Log backup, tail backup aynı işlemi yapıyor. Sadece log backup manuel olarak gerçekleşiyor. Aradaki fark bu. Biz bunları şimdi işaretli, yani işaretli bir şekilde geldi. Bu ayara dokunmadan bir ok diyelim bakalım. Hata alacak mıyız? Hata alırsak neler yapabiliriz? Bunun devamına bakalım. Hata almadık. E, demek ki hata olmadan direkt kayıt işlemi gerçekleşti. Şu anda database'imiz başarılı bir şekilde yüklenmiş oldu. Tamam diyelim.
Evet, biz ne yaptık biliyor musunuz? Bunu üzerine yazdırmış olduk database'imizi. Aslında üzerine yazdırmasaydık daha iyiydi. Tekrar bir restore işlemi yaparak bakalım getirebilecek miyiz? Sonra buna e, bir iki üç desek farklı bir şekilde kaydedebilecek miyiz? Bir de bunu deneyelim bakalım. Evet. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi bu restore edildiğini belirtiyor ve işte tekrar biz bunu tekrar restore etmiş olduk bu arada. Ee, neden? Çünkü üzerine yazdırdık veri tabanını. Üzerine yazdırma işlemini yapmasaydık ayrıyeten bir veri tabanı olarak da kaydedebilirdik. Ee, bu kısımda şimdi bir veri tabanının nasıl yedeğini ve yedeğinin nasıl geri alındığını öğrenmiş olduk. İstersek aynı isimde de yükleyebiliyoruz. Ancak burada dikkat edilmesi gereken husus, delete backup dediğimizde aynı isimde yüklediğimiz için diğer tabandan da veriler silinebilir. Biz burada biraz önce üzerine yazdırmıştık. Bunu delete dediğimiz zaman burada e, sildiğimiz veriler iki kısımda aynı isimde olduğunu varsayarsak, ben bir iki üç diye tekrar veri tabanını buraya yükledim ama varsayalım ki e, bir iki üç demeden önceki haline dönmüş olalım. Üniversite etkinlikleri olarak kaydolmuş olsun. E, bu durumda direkt üniversite etkinlikleri kısmından sildiğimiz her şey diğer veri tabanında da aynı isimde olduğu için silinecektir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. E, bir diğer hususta bir veri tabanının yedeğini aldığımızda veri tabanının çökmesi gibi işte afet durumları için korkulacak büyük kısmını, büyük kısmını işte yedeğini alma durumunda atlatmış olduk. Ancak kritik bir noktada yedeğinin alınma modelidir. Yani S Q L'deki recovery modelidir. Bunu da bir sonraki videoda açıklayacağız.